Maşonlar fabrikalara dışarıdan gelmiş oluyor ama bunu aldıklarında kesinlikle dışarıdan gelen maşon maliyetini yurt dışından gelen onu yarıdan hatta daha fazla az olacak yani.
Edirne'de fabrikalarda çalışan ancak 5 yıldır işsiz olan 41 yaşındaki Erdoğan Kaçarlar, icat ettiği parçanın Edirne'de üretimi için destek beklediğini açıkladı.
Üretimini yapmak istiyorum ama imkanlarım yok. Bunların kalıp maliyeti var. Kalıbını çıkaramadım. Ve burada işte Edirne'de de üretmek istiyorum. Bunların kalıp maliyetlerini önleyemediğim için de üretime geçemiyorum.
Daha önce çalıştığı fabrikada ring makinesinde çıkan sorun nedeniyle sürekli yurt dışından getirilen ve maliyeti yüksek olan parçayı Edirne'de kendisinin ürettiğini söyleyen Kaçarlar, ürettiği parçanın fabrikalarda kullanılması halinde maliyetinde %80 oranında düşeceğini ifade etti. Ancak parçanın seri üretimi için maddi desteğe ihtiyacı olduğunu söyleyen Kaçarlar, parçanın kalıbını maddi imkansızlıklar nedeniyle çıkaramadığını, destek olunması halinde Edirne'de üretimini gerçekleştirebileceğini kaydetti.
Fabrikada çalıştım. Tekstil fabrikasında ring makineleri var. Bu ring makinalarda sarma ile ilgili problemler gördüm. Ve bu problemleri gördükten sonra işte maşon maliyetlerinden bahsettiler. O maşon maliyetlerini önlemek için de düşündüm ve oradaki arkadaşlar da sarma ile bayağı bir mücadele verdiler. Zor bir çalışma oluyor. Hem onları düşündüm hem de bunları tasarladım. Bunlar şu anda maşon maliyetini %80 önlemiş oluyor ve bunlar maşonun ömrünü uzatmış oluyor. Ve işçiler de ring makinesine bakan kişiler de daha rahat makineye bakmış oluyor. Yani bu anlamda da çok ciddi bir maşon maliyeti bir fabrikada çıkmış oluyor. Onu da yani bütün tekstil fabrikalarında bunu hepsi almak zorunda. Yani zorunda dediğim, yani görürseler o maliyeti önlemek için düşünürler, yani almak için düşünürler.
Şimdi siz bunun üretimini yapmak istiyorsunuz.
Evet, üretimini yapmak istiyorum ama imkanlarım yok. Bunların kalıp maliyeti var. Kalıbını çıkaramadım. Ve burada işte Edirne'de de üretmek istiyorum. Bunların kalıp maliyetlerini önleyemediğim için de üretime geçemiyorum.
Ne kadar maliyet var?
Sade kalıp maliyeti sordum. 50 bin lira civarında bir kalıp maliyeti var. Sonra işte enjeksiyonda bunlar üretilecek. Ve bunların üretiminden sonra da bu maliyeti önleyemediğim için yapamadım. Maşon maliyetleri, maşonlar fabrikalara dışarıdan gelmiş oluyor. Ama bunu aldıklarında kesinlikle dışarıdan gelen maşon maliyetini yurt dışından gelen onu yarıdan hatta daha fazla az olacak yani. Bunlar önlemiş olacak. Bunları da işte ben burada üretip satmak istiyorum. Yani faydalı bir şey. Patentini de 2018'de aldım. Başvuru yaptım. Şu anda işte üretmek istiyorum.
Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde oturan Erdoğan Kaçarlar, parçanın üretilmesi halinde tekstil fabrikalarının aletin çalışma sistematiğini gördüğünde almayı isteyeceğini dile getirdi.